Evet güzel gençler, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Şimdi bu yazılı ya hazırlık amaçlı bir tane çalışma kağıdı dağıtmıştık. Bakın şurada 8. sınıf Fen Bilimleri 1. dönem 1. örnek yazılı sınavı. Bu gerçek yazılınızda aynı olacak diye bir şey yok. Bu sadece işte açık uçlu sorulara nasıl cevap vereceksiniz? Endişelerinizi gidermek için hazırladığımız bir şey. Şimdi cevaplara başlayalım. Ne diyor burada? Kuzey Yarımküre'de 21 Aralık'ta hangi mevsim yaşanır? Tabii ki Kuzey Yarımküre Türkiye'nin bulunduğu yarımküre 21 Aralık kış başlangıcıdır. Kış, tamam. Aşağı inersek Güney Yarımküre'de tam zıttı, yani yaz. Devam edelim. 21 Mart bizim ülkemiz için ilkbahar. Güney Yarımküre için de sonbahar. 21 Haziran Türkiye'nin bulunduğu Kuzey Yarımküre için yaz. Güney Yarımküre için kış. Bakın Kuzey ve Güney Yarımküre birbirine zıt mevsimler yaşar. 23 Eylül sonbahar, Güney için ilkbahar. Bitti. Birinci sorumuz bitti. Bakın burada ne diyor? 8 puan. Demek ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Her biri birer puandan 8 puanlık bir soru. Devam ediyorum. Evet. Şimdi burada öğle vakti yeryüzüyle yaptığı açıları büyükten küçüğe doğru sıralayın. Unutmayın, yaz mevsimi yaşadığında 90 dereceyle geliyor. Kış mevsimi yaşadığında daha eğik. Baharlarda da orta açı diyebiliriz. Yani 21 Mart ve 23 Eylül'de Yengeç ve Oğlağa 66,5-67 arasında geliyor. Unutmayalım. Şimdi burada hocam ABC hangi mevsim yaşıyor? Hemen zoom'un kalemini aldım. Şöyle bir adam çiziyordum, hatırlatayım. Şöyle. Eğer kafa atıyorsa kuzey yarımküre yaz mevsimi yaşıyordu. Burada tekrar çizdim. Eğer tekme atıyorsa kuzey yarımküre kış yaşıyordu. Hatta güneşe kış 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 yapıyor şeklinde anlatmıştım eski videolarımda. Şimdi gelelim cevaplara. Evet. A yaz olduğuna göre büyükten küçüğe doğru sıralayacağım. Şunu siliyorum. En büyük A. Büyüktür işaretim şurada. Hayır. Şöyle yapsam. Hayır. Bu olmadı. Pardon.
Peki ben bunu nasıl? Böyle yaparız. Buradan yardım alırım. Böyle yaparım. B, C yapar. Şuradan böyle yaparız. Evet. Birinci görselde A yaz mevsimi yaşadığı için en büyük açı, B orta, C en küçük. Geldik diğerine. İkinci görsele geldik. Bakalım A kış, o zaman en küçük açı, C yaz, o zaman burada C büyüktür. Sonra B, sonra da A. Bunu da kalemle yazalım. Şöyle. Evet. Bitti. Devam ettim. Aydınlattığı alanların büyükten küçüğe yaz mevsimi yaşanıyorsa güzel gençler dar bir alandır. O zaman birinci görselde yaz A. A en dar, C en geniş. C büyük, B, A. Nerede kalem? Aldım. Şöyle. Tam çizemedim. Şöyle yapabilirim. Burada aslında buldum gibi bir yerde. Bir dakika klavyede buldum. Onu da düzeltelim. Şimdi ikinci görsele gelelim. İkinci görselde kış kim? A. O zaman A büyüktür. Boş bırakın. A büyük. Aferin. B ve C. C yazı yaşadığı için en dar alandır. Bitti. Aydınlattığı alanı da buldum. Şimdi birim yüzeye düşen ışık miktarları büyükten küçüğe demiş. Hemen yazalım. En büyük yaz mevsimin yaşandığı nokta. Ne, birinci şekilde yaz nerede yaşanıyor? A'da. A büyük, B büyük, C. Bitti. İkinci görsele gelelim. Yaz nerede yaşanıyor? C'de. C büyük, B büyük, A. Bitti. Şunu sildim. Gölge boyları. Gölge boyları unutmayın. Kış mevsiminde en uzundur gölge boyları. O yüzden birinci görselde C kış olduğu için C büyük, B büyük, A. Bitti. Burada da kimde kış yaşanıyor? A'da. A büyük, B büyük, C. Bitti.
Silelim. Şuraları da düzeltelim. Tamam. Hı. Klavyede büyüktür, küçüktür işaretini pek kullanmıyorum. O yüzden biraz da eski bir klavyem bazen temassızlık yapabiliyor. Şimdi bakın <clears throat> 4 puanmış. Yani şu cevap doğru 2 puan, 2 puan, 2 puan şeklinde siz artık hesaplarsınız. Devam ettik. Bunu bir tık düşürelim. Bütün hepsi sığsın. Evet. Güneş ışınlarının yıl içinde hiçbir zaman dik açıyla düşmediği konumlar. Dik açıyla düştüğü unutmayın. Yıl içinde dönenceler arası. Yani yengece bir defa, oğlağa bir defa, yengeç ile oğlak arasında iki defa. Şimdi buradaki cevaba gelelim. Hiç dik düşmedi. Yani yengeç ve oğlan dışında bulunduğu A var. Virgül. Başka ne? G. Bitti. Güneş ışınlarının yılda bir defa dik düştüğü, yani yengeç ve oğlak dönencesindekilere diyor. Bakalım B yengeçte, F oğlakta. Bitti. Tık daha kaydıralım. Güneş ışınlarının yılda iki defa yengeç ile oğlak arası. Ekvatorda bu arada iki defadır. Bakalım. C, D, E. Bitti. C, D, E. F yazamam. F çünkü oğlak bir defa. Tamam. Bu da bitti. Dörtteyiz. Rüzgar nereden nereye esiyordu? Unutmayın, rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Demek ki K yüksek basınç. Lüleburgaz, Manisa'ya diyeyim. Bütün rüzgar oraya geldiği için alçak basınç. Lüleburgaz'da yüksek basınçla K ile karıştırmayın diye orta basınç diyeyim. Şimdi sıcaklıklara gelelim. Şöyle yapalım. Şöyle daha mantıklı olur. Dur hepsini sileyim. Şuraya yazayım K'nın olduğu yere. Yüksek basınç. Manisa'nın olduğu yere yazayım. Alçak basınç. Lüleburgaz'ın olduğu yere de orta basınç diyeyim. Sıcaklık değeri kaç olsun? Bunun için eksi 5.
Lüleburgaz için 5. Manisa için 15. Bitti. Şimdi şehrin sıcaklıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Tabii. En sıcak Manisa, büyüktür Lüleburgaz, büyüktür Kastamonu. Evet. Bulutlanma ihtimalin en yüksek olabileceği şehir aşağıdakilerden hangisidir? Unutmayın alçak basınç yağış getirir videosu vardı. Sınıfta izletmiştim. O zaman kim alçak basınç? Manisa. Manisa'dır. Bulutlanmanın ihtimalin en yüksek olabileceği şehir. Bir tane sorduğu için onu yazdım. Şehirler deseydi Lüleburgaz'ı da biraz dahil etme şansım olabilirdi. Şimdi verilen özelliklerden şunları silmek zorundayım ki kafa karışmasın. Tamam. Verilen özelliklerden hava olaylarına ait numaraları yazın. Hemen yazalım. Hava olayları. Değişkenlik fazladır. Yani 3 numara. Bunu biraz ortalayalım. 3 numara. Başka. Hava olayları dar bir bölge var mı? Meteorologlar görev yapar. Okey. Hatta karşımıza çıkanları iklimde de şuraya atsak. İklim klimatolog. Tamam. Kesinlik bildirir iklim. Tamam. Değişkenlik fazla hava olayları. Tamam. Geniş bölgeler içerir iklim. 4 numara iklim. Tamam. 5 numara meteorologlar hava olayları. Günün farklı saatlerine farklı yapılan gözlem. Bu da hava olayları. 6. Evet. Bitti. Şimdi buna göre modeldeki numaralandırılmış yapılardan hangi moleküle ait olduğuna gelelim. Bakın 1 numara fosfat. 2 numara deoksiriboz şekeri. Şeker de diyebiliriz. Deoksiriboz şekeri de diyebilirsiniz. 3 numara organik baz. Evet. 4 numara bu üçünü birden aldığı için şaşırmamanızı tavsiye ederim. Nükleotit. Evet, nükleotit. 3 numara yani organik baza adenin deseydim karşısına timin olacağı için timin nükleotiti ya da guanin nükleotiti, unutmayın nükleotiti adını veren bazdır demeniz güzel olur. Devam ediyorum. 7. soruya geldik bile. DNA'nın görev birimi, hatta yeni bir sayfa açayım.
Evet. Şöyle yapmıştık. Görev gen. DNA'nın görev birimi gendir. Evet. Hemen buraya yazalım. Görev birimiz gen. Bitti. DNA'nın yapı birimi nükleotit. Yönetici molekülü, şekildeki yönetici molekül DNA. Aynı canlının tüm sağlıklı, çünkü mesela Down sendromu insanlarda 47 kromozom vardır. Eşit sayıda bulunan kromozom. Kromozom. Bitti. 8. soruya geldik. Baya baya hızlıyız. Mutasyona ait olanları yazalım. Hemen yazalım. Hatta bunların yanına modi ya da mutant yazmak daha rahat olabilir benim için. Sonra da şey yaparız. Beslenme miktarına göre aynı özellikle iki kedi. Bunu tek yumurta ikizleri şeklinde de verebiliyoruz. Tek yumurta ikizleri ya da bu modi modifikasyondur. Van kedisi mutant, mutasyon. Çuha modi. Dört boynuzlu mutant. Yapışık parmaklı çocuklar mutant. Bütün anormallikler mutanttır. Beslenme şekline göre aynı genotipe sahip dişi arıların, arılar zaten modiydi, unutmayın. Kraliçede işçi alması sadece arı sütü içmelerine bağlıydı. Şimdi buraya yazalım. Mutasyon örneklerim 2, 4, 5. Modi örneklerim 1, 3 ve 6. Bitti. Geçiyorum. Evet. Şimdi burada A harfini kullanmanızı isteyeceğim. Çünkü bazı arkadaşlarınızın U harfleri daha sonra birbirine çok yakın oluyor. Büyük U, küçük U birbirine giriyor. Klasik olduğu için sıkıntı yaşarız. Bir de sınıfta göstermiştim Samet büyük E yaz. Çocuklar şunda da mesela E yazan arkadaşlarımız için şu küçük E'dir. Büyük E bu. Tamam mı? Böyle yazmayın. Bu büyük E değildir. Onun videosunu kendi şubelerim iyi bilir. Evet, geldik buraya. Şimdi şuraya bakalım. Büyük A neydi? Uzun. Küçük A neydi? Kısa. Evet. Saf, baskın, uzun. Yani büyük A, büyük A. Ama bunu bir dakika soru yapamadım. Şöyle yapalım. Hı. Evet. Ha direkt Word'den yazsam daha iyi. Heh, saf, baskın, uzun. Yani büyük A, büyük A ile çaprazladım. Kimi? Melez uzunu. Yani büyük A, küçük A'yı çaprazladım. Ne çıkar? Büyük A, büyük A çıkar. Büyük A, küçük A çıkar. Büyük A, büyük A çıkar. Büyük A, küçük A çıkar. Bana genotipini sormuş. Zaten bu yazdığım benim genotiptir. Devamını yazayım. Bu genotiptir. Peki fenotip nedir? Dış görünüş. Birincisi uzun boyludur. Uzun. İkincisi uzun boyludur. Üçüncüsü uzun boyludur. Ve dördüncüsü uzun boyludur. Bunların adı da fenotiptir. Evet. Ve %100 uzundur. Bakayım. Şuradan bulabilir miyim? Hı. %100 uzun. Evet. Burada oranları yazmamıza bağlı olarak fenotip genotipi istemiş. Atıyorum fenotiplerin %100'ünü yazdım. Mesela genotiplerin %100'ünü mi? Yani ona gelelim genotip için. Neredeydi? Şurada. Genotiplerin %50'si saftır. %50'si de melez. Fark ettiyseniz. Şimdi bize ne diyor? İki melezi çaprazlayın. Hemen çaprazlayalım. Şey, büyük A küçük A ile çarpı büyük A küçük A'yı çaprazladık. O zaman ne çıkacaktır? Büyük büyük. Bir tane daha boşluk bırakayım da karışmasın. Büyük büyük. Büyük küçük.
Büyük, küçük ve küçük küçük. Bunlar neydi? Genotip. Başına yazsaydınız daha güzel olurdu ama ben şu an için bilgisayarda bu kadar yapabildim. Yo, değiştiririm. Hiç üşenmeyelim. Hı hı. Fenotipleri yazalım. Fenotip dış görünüştü burada. Unutmayalım. Evet. Uzun, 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 kısa. Oranlara gelelim. Genotip oranlarına gelelim. %50 saf. Evet. Hocam yanlış yapmadınız mı? Büyük A, büyük A ve küçük A, küçük A. Unutmayın. Büyük A, büyük A saf baskın. Küçük A, küçük A saf çekinik. Ama ikisi de saf. Aynı zamanda gelelim. %50 melez. Hı, farklı bir şey açalım. Tamam. Sırf güzel hatırınız için. %25 saf baskın. %25 saf çekinik. Hani hocalarınızın sizden istediğine bakarsınız. Saf baskın mı istiyor, saf mı istiyor? Tamam. Buraya gelelim. %75 uzun, %25 kısa. Bitti. Bunlar da gördüğünüz üzere beşer puanmış. Dünya üzerinde hangi noktalara güneş ışığı kaçar defa dik düşer? Buna yukarıda zaten yapmıştık. Ama gene de bilgi vereyim. Şurayı silelim artık. Kafamızı karıştırmasın. Hı. Hı. Yengeç dönencesine bir defa. Oğlak dönencesine bir defa. Yengeç ile Oğlak arası iki defa.
Ekvator da yengeç ile oğlak arasında olduğu için iki defa dik düşer. Peki soruyu arttıralım. Hadi güzel hatırınız için ekstra bir soru olsun. 11. soru. Ekvator güneş ışığını kaçar defa dik alır? Bu A sorumuz olsun. B sorumuz 12 değil. B olsun. Ekvator yılda kaç kez 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşar? Bu iki tane sorumuz olsun. Hemen bunun cevabını alt tarafına yapalım. Kırmızı yazalım. Ekvator güneş ışığını kaçar defa dik alır? İki defa dik alır. Hangi tarihler? 21 Mart ve 23 Eylül. Hocam burada 21 Mart ve 23 Eylül'ü sormadınız. Doğru, yazmak zorunda değilsiniz. Şöyle yapsaydım olurdu. Kaçar defa dik alır ve hangi tarihler deseydim, hangi tarihlerde deseydim o zaman iki defa 21 Mart, 23 Eylül. Bitti. Peki şuraya gelelim. Şunu silmedik mi ya? Heh. Ekvator yılda kaç kez 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşar? Yazalım. Ekvator. Daha bunu kırmızı yapacaktık. Hı. Yılın her günü, ekvator çizgisi unutmayın, yılın her günü 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanır. Hatta bununla ilgili kısa video çekmiştim. Ekvator o kadar adil bir çizgidir ki dünyayı da ikiye böler zamanı da. Ekvator yılın her günü 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşar. Böyle yapalım. Evet, bu kadar. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.